Merhaba sevgili Başaklar. Çeşitli sebepler nedeniyle kalabalıklar ve sosyal ortamlarda bulunabilirsiniz. Arkadaşınız veya çocuğunuzla ilgili bir faaliyet tüm zamanınızı alabilir. Bazı konularda onlara maddi destekler vermeniz gerekebilir. Bugün 23 Ağustos 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay, güne özgür ve iyimser enerjiler veriyor. Yabancı kültürler, eğitim, seyahatlerle ilgili kavramlar ön planda olabilir. Öğleden sonra Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare, Aslan burcundaki Mars'ta üçgen açı yapacak. İdealist ve hayalperest davranışlarla yeni deneyimlere açık olabiliriz. Hevesli ve cesur tavırlar artabilir. Bu saatlerde detay gerektiren konulara konsantre olmamız zorlaşabilir. Gerçeklerden uzaklaşmadan daha dikkatli hareket etmeliyiz. Bugün Güneş Başak Burcu'na geçecek. Önümüzdeki bir ay boyunca Güneş, iş, çalışma, hizmet, sağlık ve eğitim konularını daha fazla aydınlatacak.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz